Üniversite yüz bir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bundan yaklaşık beş ay önce yirmi tane derece öğrencisi arkadaşımla beraber Yol Arkadaşım adlı bir projeyi hayata geçirmiştik. Bu sosyal sorumluluk projesi sayesinde yirmi tane lise öğrencisine ücretsiz bir şekilde koçluk, mentorluk hizmeti vermiştik. Ve tabii bunu seçerken biraz da maddi imkanları kısıtlı olan, özellikle eğitimde fırsat eşitsizliğine mağdur kalmış olan arkadaşlarımızı seçmiştik. Yalnız o zaman oluşturduğumuz forma yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi cevap vermişti ve bunların neredeyse yüzde birini seçmek zorunda kalmıştık, yirmi kişi. Sonrasında o videoda da bahsettiğim gibi inşallah bundan bir yıl sonra, iki yıl sonra bu sayıları yüzlere, iki yüzlere ulaştırırız demiştik. Ancak proje benim beklendiğimden çok çok daha iyi gitti. Her şey yolunda gidiyor. Mentorlarımız ve mentilerimizin iletişimi harika gerçekten. Ve ikinci döneme başlarken daha projenin başlangıcının üzerinden dört beş ay geçmiş olmasına rağmen elli tane daha koçluk verecek arkadaşımızla, derece öğrencisiyle anlaştık. Onları da ekibimize ekledik arkadaşlar. Şimdi de elli tane daha koçluk alacak öğrenci belirleyeceğiz arkadaşlar. Yani totalde yaklaşık yetmiş öğrenciye ücretsiz bir şekilde koçluk vermiş olacağız bu sosyal sorumluluk projesi altında. O yüzden inanılmaz mutluyum. Bu projede hem proje sorumlusu olmaktan hem de projede bu şekilde bir köprü görevi görmekten, mentorlarımız ve mentilerimizi bu şekilde bir araya getirmekten inanılmaz derecede mutluyum arkadaşlar. Tek yapmanız gereken açıklamada bıraktığım formu en samimi şekilde, içinizden geldiği şekilde doldurmak, mümkün olduğunca kendinizi açıklamaya çalışmak. Bunun dışında biz de yaklaşık bir iki hafta içerisinde zaten, e, belirlediğimiz arkadaşlarımıza ulaşacağız. Gerek mailden gerekse de, e, hem Instagram hesabımızdan hem de benim kanalımın topluluk hesabımdan bunları açıklarız arkadaşlar. Siz de bu tarz gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız hem benim kanalımı takip etmeyi unutmayın, hem de Instagram'da Tok Yol Arkadaşım sayfasını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Genelde her türlü gelişmeyi oradan haber vermiş oluyoruz ve bu dönem biraz daha aktif bir şekilde o Instagram hesabını kullanmayı düşünüyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.